EĞİTİM İŞ Kocaeli Şubesi binası önünde basın açıklaması gerçekleştirildi. Birleşik Kamu İşgörenleri Sendikaları Konfederasyonu Kocaeli İl Başkanlığı ile ortaklaşa düzenlenen açıklamada toplu iş sözleşmeleriyle yapılan memur zamları eleştirildi. Sendika üyeleri zamlar ülke koşullarına göre belirlenmemiştir diyerek yapılan zammı reddettiklerini duyurdu.
Sözde toplu sözleşme görüşmeleri ekonomik krize, enflasyona, büyüme rakamlarına ve gerçekçi ülke koşullarına göre belirlenmemiştir. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak 2022 yılında %5 artı %7, 2023 yılında %8 artı %6 enflasyon farkı teklifini şiddetle reddediyoruz.
Bunlar
Pandemi koşullarının yaşam şartlarını ağırlaştırdığı, işsizlik ve pahalılık koşullarının mutfakları kavurduğu ülkemizde doğalgaza, elektriğe, benzine, gıda maddelerine, ulaşıma vesaire fahiş oranlarda zam yapılırken, Türk lirası dolar ve euro karşısında erirken, yurttaşların alım gücü günden güne azalırken AKP hükümeti kamu emekçilerine reva gördüğü bu zam oranıyla adeta alay etmiştir.
Nasıl ya? Ben TV'de galiba şeyde bakmıştım çünkü Baksana çünkü.